Skyroll GTA Race. Gençler, GTA yarışı uzun zamandır yapmadık. Yani non contact değil bu. Yani kendimizi patlatabiliyoruz. Yani birbirimizi patlatabiliyoruz. Ve futbol oynayabiliyoruz. İleride top var.
Enes'le ben takımım.
Ah.
<laughs>
Gel bir de önünde durayım. İstediğini yap bana. <laughs> Veya sen benim önümde dur.
Bu ne oğlum ya?
<laughs> Bu ne ya? Ben Enes'in yanından geçeceğim. Ona. Lan ne oluyor?
Aa, baban uçtum.
Ben de uçtum.
Ya oğlum çok saçma ya.
<laughs> Lan dur, daha oynamadık.
Ben zaten hep
Aa, ekran kaydı.
Allah. Aa, ben yaptım.
Ekran kaydı benim.
Benim de kayma ekran. Hah. Önümü göremiyorum. Ama yine de yapıyorum.
Ay Allah belanı, oraya nasıl mayınları istiyorsun ya?
arkanı gör.
<laughs> İşe yaradı mı? Harbiden derken düştüm. O, harbi o nasıl işe yaradı o mayın ya? <laughs> Öylesine atmıştım.
Allahsız ya.
Öylesine atmıştım o mayını. Çok garip bir yarış yalnız bu. İlerisi zor. Kamera kayıp kayıp duruyor.
Yapamadın mı love?
İçine sokuyor.
Tilt mi oldun Enes?
Yapamadın mı?
Sus lan.
Allah belanı ya.
Muhammet içine attırayım ya.
Allah belanı ya.
Ne oldu, yapamadın mı? Yapamadın mı?
Yaptım lan.
Aa. Yapamadım. Yaptın mı lan harbiden?
Yaptım lan.
Yapamamışsın lan. Çekil lan şuradan.
Adam mısın lan sen?
Çık lan, ben zaten
Ben öbür
My name is professional oyuncu gamer.
yapamıyorum, çık.
tarafı yapacağım. Öbür taraf daha zevkli.
Allah belanı. Araba yandırdı ya. Yandırdı ya. Araba yandırdı ya.
Ya. <clears throat> İleride çok zorlaşıyor ya.
Oğlum git öldür Muhammed.
Yapma! Yapma! Yapma diyorum sana.
Ya ne yapıyorsun oğlum? Ya Mami yok burada zaten.
Ya oğlum.
Yok.
Oğlum çok önceden atmıştım onları.
Niye yani? Burada bile patlatmaya mı çalışıyorsun yani?
Evet.
Ayıp ya.
Patlatırsan adamsın Oğuz.
Patlatmayacağım seni. Sen yanlışlıkla fırtladın öyle.
Aha.
Oğuz'u patlat Oğuz'u. Şeyi pardon o giyip şey pardon Muhammed'i patlat.
Patlat kanka, ne varsa patlat önünde. Ogi'yi, Mami'yi, Enes'i, Mervan'ı.
Ana araç yetmiyor ya. Havada kalıyor bir süre boyunca.
İşte kalmayacak kanka, ona sen ayarlayacaksın. Profesyonel olman lazım.
Ya sakmayın dik.
<laughs> Enes rüzgarını aldım. Merhaba.
Alma.
Alo.
Merhaba.
Alma gerizekalı.
<laughs>
<laughs>
Erman neredesin lan?
Lan bilgisayarım kapanmış, ne oldu?
Merhaba. <laughs>
Ekledik Mervan.
Oğlum bak bana bir şeyler oluyor bak.
Sinirlendik ve hackledik seni.
Normal değil bu yaşananlar.
Ekledik Mervan.
Hacklendin Mervan. Hacklendin.
<laughs> Lan ben format atacağım ya.
Vallahi oğlum eğer hacklendiysen adam bilgisayarını kontrol edip uzaktan bakabiliyordur ha, dikkat et ha.
Belki GTA'yı oynar. Senden iyi oynar belki GTA'yı.
Lan Mervan Instagram fotoğrafın değişmiş.
Yalan söyleme be.
Yarrak olmuş.
Söyleme tonunda Mehmet yok.
<laughs>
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 Pislik.
Ya abi burası yapılmıyor son taraf.
Mervan hacked by Anonymous yazıyor.
Anonymous.
Pardon.
Anonymous benimle mi uğraşacak?
<laughs>
<laughs> Ya hakikaten Enes var, mantıklı birini söyleseydim.
<laughs> Harbiden ya.
<laughs> <laughs>
<laughs> Hani kıçı kırık bir YouTuber'a kimse bulaşmaz.
<laughs> Şerefsiz. Kırık YouTuber senin YouTube kanalından daha iyi lan.
Gerizekalı benim YouTube kanalımdan tabii daha iyi olacağım. 500 bin abonem var.
Tesellin bu mu Mervan? <laughs> Oğuz mu tesellin?
<laughs> Tamam.
Mervan 500 bin abone mi oldun?
Yuh.
Helal be.
O
Yuh be Enes ya.
Kendimi ezik hissettim.
şey, o zaman Enes'in kanalında senden iyi amına koyayım. Ne bağırıyorsun?
Evet iyi zaten, ben bir şey diyor mu?
Baturay kanalı hepimizin kanalından iyi, susun lan.
<laughs>
Ya abi delireceğim ya. Krize gireceğim oğlum.
Ben de delireceğim şu anda.
Çok hızlı havada kalıyor ya.
Aynen.
Ya Mami ne açtın sen lanet olası pislik ya.
<laughs> Ya tüküreceğim bu haritaya ama he. Yapacağım lan ben bu haritayı. Şaka yaptım, bu ne ya?
Yapmazsan adam değilsin lan.
Tamam lan.
Oğlum araç gitmiyor oğlum. Çok güzel gidiyordum. Araç aşağı kaydı kendi kendine. Kendi kendine.
Ya ben FPS'de yapmaya çalışacağım bunu bir saniye.
Ben paraşütle geziyorum havada.
Allah belamı versin.
Ben FPS ile yapmayı deneyeceğim.
Allah belamı versin ki kendi kendine aşağı kaydı araba.
Ya FPS hiç yapılmıyor. Bak.
Çekil lan.
Çocuk bana çıkır lan kömü.
Çekilir misin?
Özür dilerim.
<laughs>
Ay korkumdan gidemedim.
Ben beceriksizliğimden gidemiyorum.
Manyak manyak.
Ben sonunu alsaydım ben şimdi 50 kere yapmıştım.
Yo. Vereyim lan, vereyim yap hadi hadi. Gel.
Lan verebiliyorsan ver amına koyayım.
Gel. Verdim. İndim arabadan. Ne oldu?
Bekle lan. Aldım, ilk checkpoint'i aldım.
Puh, tüküreyim sen ağzını niye aldın ya? <laughs>
Ya boys geldim.
Aferin kanka. Hadi sen de yap.
Ben yaptım göt kafalı.
<laughs> Ay.
Bakayım ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Çok zor bir şey. Göründüğü kadar kolay değil. Hani yapmıştın lan?
Yaptım. Seni patlatmak için TNT'ye yatıyorum oraya.
<laughs> Şerefsiz.
Yüzde atıyorum. Bak yukarıdan düşüyorum.
Şerefsiz. Yalnız <laughs> bu haritanın bitmesi için benim de yapmam gerekiyor.
O nasıl o seni oradan oraya fırlattı? Boost mu var?
Evet. Hadi lan.
Of.
Hadi lan.
Of.
Hadi lan.
Of.
Hadi lan, yapıyorum.
Yapma.
Yapıyorum.
Yapma. <laughs>
Yapıyorum. Nereye kadar gidiyor bu?
Dur araba çarpmışa döndüm. Dur ne olur dur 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 dur.
Vay nereye gidiyorsun?
Nereye kadar gidiyor bu Mervan? Nereye gideceksin?
Aşağıdaki beyazdan git.
Hayır kırmızıdan gideceksin.
Aynen aynen aynen. Çok aşağıda gidiyor. Çok aşağıda gidiyorsun.
Aa!
Yukarıdaki kırmızıdan gideceksin.
Gördün mü?
Yanlış yere gidiyorsun.
Gördün mü?
Buradan mı?
Ay ortadaki giriş orada. Aynen aynen aynen.
Ha ha ha, tutundum. Hayır! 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 Hayır!
<laughs>
Hayır!
Mami sen çok yanlış yere gittin Mami. En üstten gideceksin.
Mervan niye kandırıyorsun beni?
Kanka
Geldi yerden geri döndü.
sen sağdan gidiyordun ya.
Mervan niye kandırıyorsun beni?
Sen sağdan gidiyordun ya, sol tarafa geçtin.
Kanka bilmiyordum ki.
Mervan beni kandırdı.
Yanlış yere
Kandırmadım, ben de bilmiyordum. İlk kez gördüm.
Sus o zaman, ben gidiyordum orada.
yukarıdan gideceksin. En üstten gideceksin. Kırmızı gideceksin.
<laughs>
Gidiyordum ben orada Mervan.
<laughs>
İlla
Gel lan top
Oğuz gel futbol.
karışacaktın.
oynayalım.
Oğuz gel futbol gel.
Geliyorum bekle. Arabayı yenileyeceğim.
Aa.
Hayır.
Aa, hayır.
Hayır. Hayır.
<laughs> Salak.
Merhaba. Topunuzu
Lan
Kaleleri yok ettim.
götürdüm.
topumuz dışarı attı.
<laughs>
Şerefsiz.
Ha, toplarını patlat bana, toplarını patlat.
Allah patlattım ben.
<laughs> Topunuzu keserim ha.
Top yanıyor.
<laughs> Top yanıyor mu? Tamam o zaman sıkıntı yok. Enes hadi bitir.
Ben LOL giriyorum.
<laughs> Haritayı bitirsen öyle gireceğine.
Bak orada aşağıdan giderken aşağıdan git orada. Aşağıdan gir.
Ben de aynı şeyi söyledim.
Aşağıdan gir orada.
Sen ortadan dedin Mervan.
Ama ay, ilk önce aşağıdan olmazsa ortadan olur dedi.
Kalkmıyor işte.
Ya aşağıdan gireceksin bak orada yeşilden aşağıdan yukarı doğru gideceksin. Sen yukarıdan aşağı doğru girdiğin için yetişemiyorsun.
Tamam işte aşağıdan yukarıdan indim az önce, yine olmuyor.
Yapamadın. Bak aşağıdan gideceksin.
Ben çıktım.
Deniyorum ya.
Aşağıdan git. Bak oradan git. Aşağıdan git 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 aşağıdan git.
Aynen bak Oğuz sen çık, Enes bitirsin, zaman başlasın.
Yukarı doğru git, yukarı doğru git, yukarı doğru git. Allah'ın lobu ya.
Olmuyor.
Amık patates ya.
<laughs> Patates.
Amık patates ya.
Ben patates değilim.
At.
Bir şey olmaz. Ne?
Nasıl olsa yok şu anda aynen.
Basma.
<laughs>
Ya çaktım çaktım hemen basıyor.
Hayır ya, ben daha drift atıyordum.
Mervan sen geride kal, takıl arkada. Biz büyükler yarışalım.
İyi ben çıkıyorum ya.
<laughs> Çıkma. Özür dilerim. Sen bizden daha büyüksün. Enes bowling oynuyor zaten baksana. <laughs>
Ne oynuyorum?
Eğlendin mi Enes?
Evet.
Ya şu tiplerden nefret ediyorum ya. Çok piksellere düşüyor YouTube'da. Çok saçma bir şey.
Ben de düşmüyor.
Ha yok canım, ne düşmesi.
Ben aşağı düştüm.
Helal olsun be. Nasıl başardın kanka? Oha burası çok garip.
DNF yapan adam değildir. Oğlum benim uykum geldi.
Ne yapan?
Ben LoL oynayacağım.
Uykun varsa neler oynuyorsun kardeşim?
Hayda.
Oğlum bu GTA benim uykumu getiriyor artık ya.
<laughs>
Hep bu non contact yarışlar yüzünden.
Yeter ya.
Hatırlatma Mervan bana sen tüm yarışlarını. Seninki de hepsi non contact'ti.
Ben bilmiyordum.
Ya ben de bilmiyordum.
Oğlum benim araba sağa çekiyor lan.
Ya Oğuz bir şeyin de düzgün olsun ya.
Aynen Oğuz ya. Hiçbir şey düzgün değil.
Gidiyorum ben de çekeceğim.
<laughs>
Ben LoL giriyorum. Bay bay.
Ya tövbe tövbe.
Acaba hem GTA hem de LoL oynayabilir miyim?
Ayıp ediyorsun Enes.
Motora hem LoL hem de CS oynamış.
Evet. Bana yaşatmıştı o acıyı.
Böyle.
Ama o yetenekli. Yalnız burası çok garip. Ha, hiç de garip değilmiş.
What the f... Aa bitirdim.
Ben de bitirdim.
Yanlışlıkla bitirdim ben.
Babacının bir tanesi. Babacının bir tanesi. Babacının bir tanesi. Ananı sikeyim, çocuk fırladı ya lan. Oğlum nasıl? Ne bakayım burada ne varmış? Bakayım ne varmış burada? Burada ne varmış? Bakayım burada. <laughs> Allah belanı, küçücük ya lan. Al yavrucuğum.